Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 15 Ağustos'a kadar küs ilişkilerinizde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Evet efendim. Bağlama yapılır. 3 aylık seansımız var. Doğum tarihi bağlaması yapıyoruz efendim. Sevdiklerinizin sizden kopamaması için ilişkilerde, sevdiklerinizin sizden kopamaması için, ayrılmamaları için bağlama yapıyoruz efendim. Doğum tarihi bağlaması. 3 aylıkta seansımız var efendim. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. 2 tane verdi. Evet efendim, sevgili balık burçlarının partnerleri bunlar. Evet sevgili balıklar, tekrar sizinle barışmak isteyen partnerleriniz var. Sizinle barışıp zafer yapmak istiyorlar. Murada ermek istiyorlar. Güzel barışınız var. Sizde barış biraz fazla görülüyor. Evet efendim, tekrar zafer yapmak isteyenler var. Denge kurmaya çalışan partnerleriniz var. Zorlanan partnerleriniz var. Bir türlü dengeyi yerine oturtamıyor. Bir şeyleri yoluna koyamadığı için gelip sizinle barışamıyor. Elinizden tutamıyor açıkçası. Bazıları da kabule geçmiş durumda. Bir şeyi olduğu gibi kabul etmiş. Yani barışıyorsak barışıyoruz, barışamıyorsak olmuyorsa olmuyoru olduğu gibi kabul etmiş durumda. Bazıları da güvenli ilişki istiyorlar açıkçası. Güvenli ilişki istiyoruz diyorlar. Güven istiyorum diyorlar. Biraz zorlama durumları var. Onlar da zorlanıyor tabii ki. Tam olarak güveni elde edemedikleri için onlar da zorlanıyorlar. Şöyle kesin olarak barışınız var mı? Evet efendim, bir şeyleri kabule geçeceksiniz. Uzlaşma var. Uzlaşma var ama tabii ki barışın olmadığı partnerler de var. Evet efendim, barışın olmadığı partnerler de var. Biraz zorlanacaklar. Barışınız var. %40-45 civarınızda barış var efendim.
50-55 civarında da barış yok. Biraz sonraki döneme, sonraki dönem ne gösteriyorsa onu yaşayacaksınız. Evet efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.